Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz gibi bu taraftaki çiçeklerimi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası bahçeye bakan taraf. Ve bazı çiçeklerim açtığı için de sizlere onları hem de şu sukulentlerime merak ediyorum. Ne durumdalar? Bayağıdır onlara hiç el atmadım. Bir bakalım, beraber bakalım dedim. Bu arada da hem de bir video çekmiş olurum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel açtı bu sene yine. Bakın böyle de yeni yeni. Bunlar güneşten yanmışlardı arkadaşlar. Yeni yeni sürgünleri böyle geliyor. Ve şurada bir tane daha var. Size şöyle yapayım. Belki o zaman daha iyi gösterebilirim. Çevireyim birazcık. Evet. Bakar mısınız? Çok güzel bu arkadaşlar. Çok seviyorum bu orkidemi. Şunun güzelliğine bakın. Muhteşem açtı arkadaşlar. Bu hatta bu sene az açtı. 2 tane açtı. Geçen yıllar bunun videosunu yapmıştım ben. 6-7 tane açmıştı arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere yeni dallarını. Bakın böyle. Bu bir orkide arkadaşlar. Bambu orkidesi diyorum ben buna. Ama muhteşem. Aslında normalinde derler ki bunlar da hani bakın buradan yeni yeni bir sürgün vermiş. Şöyle bunları koparabilirim arkadaşlar. Ben koparmıyorum. Bırakıyorum öyle. Ama çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Muhteşem. Çok seviyorum bunu. Bakın buradan da yeni bir tane sürgün vermiş. Sürgünler geliyor, çiçekler geliyor. Durumlar güzel yani. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Şuna yine gözümü alamıyorum ondan. Burada bir muhteşem guzmanyamız var. Açmadı maalesef. Ama böyle büyümelere devam ediyor. Güzel büyüyor. Bu balkondaydı arkadaşlar. Bunlar da balkondaydı. Bunları aldım, içeriye getirdim. Çünkü artık bayağı biz eksi birleri görmeye başladık. Hatta kar yağdı arkadaşlar. Guzmanyam da bu şekilde. Bakalım belki seneye verir ama güzel büyüyor. Yeşil yeşil. Gelelim yine bu orkideme arkadaşlar. Bakın sürprizler dolu. Bu kokulu bir orkide de. Bakın şuradan bir tane bu var. Ondan sonra şurada yaprakların arasında bu var. Devam ediyoruz. Bu coştu bayağı bu sene. Bakın oradan bir tane daha geliyor. Etti 3. 3. Burada yok orada. Bu eski sanırım. Aynen. Koparayım bunu. Ne koparamadık. Kesmem lazım. Bu da 3 tane verdi arkadaşlar. Şurada. Burada. Bu da böyle. Güzelliğine bakın. Burada da bir tane pinzelimiz var. <laughs> Güzel. Şunu alayım.
Bu da böyle. Muhteşem. Bakar mısınız? Çok güzel. Ve bu kokulu arkadaşlar. Kambiyo bunun adı. Bakın bunun da bu bulunlar, bulun deniyor da Türkçesini bilmiyorum. Buralardan anlıyorsunuz arkadaşlar susuzluğunu. Buralar böyle dolu dolu olmuyor o zaman, böyle çekiliyor. Ama suyu yerinde. Ama muhteşem. Kokusu da çok güzel bir kokusu var. Bakar mısınız dalların arasında, yaprakların arasında. Harika. 1, 2, 3 tane saydım. Bir de şuradan geliyor. Güzel. Bu da böyle. Şöyle baktığınız zaman şöyle uzaktan çekeyim. Burası böyle arkadaşlar. Orada o güzellik. Yukarıda Rus çiçeğimiz. Burada da verigata hoya çiçeğim arkadaşlar. Açmıyor. <laughs> Ama olsun, büyüyor. Devam ediyor. Burada muhteşem bir begonyam var arkadaşlar. Benim için çok özel bu begonya. Bakın. Bakın çok güzel büyüdü. Begonyalarda biliyorsunuz diyordum size. Hatta maculata vardı, açmıyor diyordum. Ama bu açıyor çok şükür. Ama yapraklarına bakın, yeni gelenler. Muhteşem oldu bu da maşallah. Evet. Bunu ablamdan getirmiştim arkadaşlar. Bu benim için çok güzel. Bakar mısınız? Güzel büyüyor. Burayı sevdi yani bu da. Bakın. Güzel. Çilli begonya. Yapraklarına dokunmak istemiyorum. Hemen zedeleniyor çünkü. Evet. Bu da böyle. Şöyle. Buraya gelelim. Burada bir tane paşa kılıcımız var. Sansevieria Moonshine arkadaşlar bunun adı. Böyle. Bu sene açmadı ama bayağı yavrular geliyor dipten. Bayağı yavrulandı. Bunu böyle terakota saksıya geçirdim. Bilmiyorum iyi mi yaptım. Bilemedim. Çünkü öbüründe de plastiklerde hani biraz şeyde genişleyebiliyordu. Bunda sıkıntı olabilir mi bilmiyorum ama güzel büyüyor. Bayağı kocaman oldu bu da burada. Şöyle gördüğünüz zaman güzel. Bakar mısınız arkadaki yapraklara? Biraz sonra sizlere orayı da göstereceğim. Burada hoyamız var. Verigata hoyamız var. Yapraklarından da belli oluyor verigatalığı. Ama maalesef burada güneş az olduğundan bu tarafta. Bakın ama şu yaprağa bakın. Hoyanın yaprağı. Ama çiçek açmadı arkadaşlar. Açtıramıyorum. Her şeyi denedim. Çiçek açmıyor ama güzel büyüyor. Çok güzel yaprakları.
Evet. Şimdi gelelim bu tarafa. Burada neyimiz var? Burada ruj çiçeğimiz var. Bu sene açmalara doyamayan ruj çiçeği. Bu kocaman da arkadaşlar. Bayağı böyle aşağıya kadar sarkmıştı ama bunu ben hep uçlarından aldım. Anneme götürdüm, ablama verdim. Bakın daha hala açıyor. Bu sene yani bilmiyorum, hiç herhalde çiçeksiz kalmadı diyebilirim yani. Sürekli çiçekliydi bakın. Hatta çiçek alayım şu aralardan. Evet, böyle muhteşem bir tür. Herkese tavsiye edebilirim. Sıkıntı yapmadan. Burası yarı gölge olduğu halde bile bakın yeni yeni filizler geliyor yine. Tabii birazcık daha sık oluyor. Mesela güneşli yerde olmuş olsa yaprakları daha sık olur. Ama burada da böyle bakar mısınız halen çiçekler düşüyor yani. Sürekli bu sene hiç durmadan yani bu çiçek verdi. Şu eski çiçeklerini alalım, şuraya koyalım. Bu da ruj çiçeğim. Artık dinlenmeye geçti. Böyle. Bakın oradan sürgünler geliyor. Çok da güzel büyüdü. Bunu hep budadım. Uçlarından aldım. Muhteşem. Şöyle. Bakın oradan geliyor. Buradan sürgünler vermiş yine. Çok sevdiğim yani sürekli ruj çiçeğiniz yoksa kesinlikle tavsiye ederim. Yaprağından bile tutuyor arkadaşlar. Yani o kadar da arsız büyüyen bir şey. Bunu ben 3 sefer budamışımdır kesin bu sene. Hatta bakın buralardan hep aldım. Yine uzamaya geçmiş. Bakın aldığım yerler belli zaten. Ruj çiçeğimi küçülttüm yani. Ama güzel. Güzel. Bu sene beni çok mutlu etti. Evet, şimdi gelelim bu cam önündeki sukulentlerimi göstermek istiyorum. Bakın. Burada bakın. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Buraya hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Su da yok. Yağmur aldıkları kadar bakın zaten çok da belli. Bakın şuraya bir tane Sweetie Tea koymuştum. O da tutmaya başlamış. Longissima bu. Şöyle alayım. Bu da kendiliğinden çıkan petunyam. Sedum clavatumlar var burada. Şöyle. Sedum clavatum. Bu Mystery dedikleri arkadaşlar. Echeveria Mystery. Bronzeler. Bir de şöyle bakar mısınız? Oralar hep yaprak olmuş. Şimdi ben de sizlerle birlikte görmek istiyorum. Ne var ne yok buralarda. Şu neymiş şurada? Bakın o neymiş ki acaba?
Bilemedim. Sanki dursun bakalım, büyüsün orada. Bayağı kuruyan yapraklar var dibinde. Şöyle alalım. Ama bunlar maalesef burada kalacaklar yani arkadaşlar. Çünkü yerim yok. Nereye koyacağımı da bilmiyorum. Evet, bu da orada. Şöyle retrons yaprakları eklemiştim. Tabii bu aralar bizde zor artık. Çünkü köklenme olmaz. Çok soğuk havalar. Kar yağıyor. Bakın baldiler. Şöyle. Çok susuzlar. Bakın susuz olduğunu böyle yapraklarından da anlarsınız. Burada Hotspinkler var. Bunlar da yavru vermişler. Şöyle. Şurada bir tane thriller var. İki taneydi. Birini buraya ekledim. Yine bir red rose yaprağı. Ama bu çok güzel olmuş. Muhteşem. Bakın. Küçük babyler. 3 tane olmuş. Bakar mısınız? Şöyle. Rengin güzelliğine. Aa. Bakın çıktı, elime geldi. Bunu ekmem lazım bir yere. Şöyle dursun. Neymiş ki o acaba? Onu ekeriz artık. İyi ki de bakmışım. Burada da bir tane sincabımız var. Dekorumuz. Evet, bunlar böyle. Durumlar böyle. Bakın oradan yine yeniler geliyor. Badem şekeri. Evet, şimdi camın öbür tarafına geçeceğim ve size oradan göstereceğim bir de. Hem de şöyle yapraklarını alırım arkadaşlar. Her taraf yaprak olmuş çünkü. Gelin bir de öbür tarafa geçelim. Burayı örtelim. Çok soğuk hava. <laughs> Şöyle çiçekleri şöyle çekelim. Böyle geçelim. Geçelim öbür tarafa.
Şunu da şuraya alalım. Yukarıda da. Oo. Evet, buralarda neler var? Şu yaprakları bir alayım, atalım aşağıya. Burada kivimiz var. Tabi burada çok güneş olmadığından kivi aslında kenarda kalmış burada. Bir tane Dusty Rose var orada. Burası yine bir Yakup kolyesi. Rengine bakar mısınız? Oo, bayağı büyümüş bu. Şöyle dursun. Dusty Rose'un güzelliği. Evet. Kivi muhteşem. Bakın. Böyle aşağıya kadar sarkıyor burası. İnanın ne çektiğimi göremiyorum ben şu an. Bakın. Şurası da şöyle. Böyle saksı sarkmış artık aşağıya. Baldiler, yapraklar, yapraklar. Evet, şöyle. Bakın orada bir tane lilicina var. Pembe pembe. Şöyle. Şurada bir tane Rosy Crow var arkadaşlar. Şurada Agavoides'imiz var. Burada bir farfare mi sanki, baldi mi bilemedim. Şurada yine bir kocaman bir lilicina var. Bakın. Sedumlar. Şurası da balkonum. Balkonda orası. Şöyle. Şu yaprağı almak istiyorum. Evet, saksıların durumu böyle. Burada da bir tane kivim var. Güzel olmuş. Rengini de almış. Muhteşem duruyor. Evet arkadaşlar. Bu güzelliklerle bugün de bu taraftaki cam önündeki çiçeklerimi göstermek istedim sizlere. Sukulentlerimi, kivileri, yani kiviler derken aeoniumlar. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız? Muhteşem. Graptolar kocaman olmuş, sarkmış aşağıya doğru. Tabi burayı çok nadir gördüğünüzden siz. Ama muhteşem. Şurası da balkonum.
Yani havada böyle kar yağıyor. Kar yağıyor. Yarın artık 15 derece olacakmış ama biz eksileri gördük. Bakar mısınız? Bütün ağaçlar artık yapraklarını bırakmışlar. Bahçenin hali. Evet. Bir tane de limonumuz oradan ama çok güzeller. Şöyle sizlere hem de göstermiş oldum. Bakın. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.